Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir arkadaşımızın yapmış olduğumuz yaka kolyede kullandığımız leopar desenini yorum atarken bizden istemiş olduğu hapishane işi bileklik yapımındaki leopar deseni uygulamasını burada yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz hapishane işi desenini 7 boncukla başladım. 7 boncuk sonrasında gördüğünüz şu 4 tane deseni, şu, şu, şu ve şu deseni tekrarlayarak 4 kere tekrarlayarak bu hale getirdim. Buradan itibaren tekrar sizinle birlikte yaparak bu desenin nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Benim uygulamamı takip ederek bunu birkaç kere yapıp istediğiniz boyuta getirinceye kadar bilekliğinizi uzattıktan sonra sona erdirebilirsiniz. Bu videomuzun amacı sadece bu deseni nasıl oturtmak. 7 boncuktan oluşan bu desende önce desenin bir renginden belirli bir yere geldikten sonra başlıyoruz. Bu başlangıcı da aynen burada başlayarak devam edeceğim. İlk başta önce bir kahverengi kum boncuktan alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Sonra 6 tane turuncu boncuk alarak devam ediyorum. 6 turuncu boncuğu aldıktan sonra tekrar bu kahve boncuğa ulaşmış vaziyetteyiz. Bu kahve boncuğun önüne ve arkasına birer tane kahverengi boncuk alacağım. Yani 6 turuncu boncuktan sonra 2 tane kahve boncuk alarak desenime devam ediyorum.
2 boncuktan sonra alacağımız boncuk adedi 5 tane turuncu boncuk. 5 turuncu boncuk alarak tekrar bu kahve boncuğun başladığı yere gelmiş olacağız. Kahve boncuğun öncesindeki boncuğu 5. turuncu boncuk olacak. İkinci boncuğu aldım. Bu üçüncü boncuğumuz. 5. turuncu boncuğu alıyorum. Gördüğünüz gibi turuncu boncuğun hemen önüne geldik. Burada 3 tane kahve boncuk alarak desenime devam ediyorum. 3 kahve boncukla desenimi tamamladım. Şimdi 4 tane turuncu boncuk alıp tekrar kahvenin önüne kadar gelmiş oluyorum. 4 turuncu boncuktan sonra da 4 kahve boncuk alacağım. Arkadaşlar şu motifi yapıyoruz. 4 kahve boncuktan sonra alacağımız bir tane turuncu boncuk var. Ve buraya ikinci şeklimizi oluşturmaya başlayacağız. Şu ikinci şeklimiz Bir turuncu boncuktan sonra hemen bir kahve ile ikinci şeklimize başlıyorum. Bu şeklimizin arkasındaki ikinci şeklimize bir kahve ile başladık. İki turuncu alacağım ve birinci şeklimize devam edeceğim. İki turuncu boncuk aldım. Şimdi burada 3 tane kahve alıyorum. 3 kahveden sonra tekrar bir turuncu ve bu kahvenin önüne ve arkasına birer kahve alacağım. Yani bir turuncudan sonra iki tane kahve boncukla sıralamaya devam ediyorum. Tekrar bir turuncu, ilk desenime 4 tane kahve ile devam etmek durumundayım. Arkasından bir turuncu ve iki kahve ile devam ediyorum. Bir turuncu, 3 kahve ile devam edeceğim. Bir turuncu, 2 kahve ile ikinci şeklimize girdik. Tekrar bir turuncu alıyorum. İlk şeklimizdeki 3 tane kahve ile devam ediyorum. Şimdi 2 tane turuncu alıyorum. İkinci şeklimize geldik. 2 tane kahve ile de bu şekilden çıkmış oluyoruz. Şimdiki sırada gene bir turuncu var. 2 kahve. Birinci şeklimizdeki kahve boncuk adetleri azaldı. Şimdi 3 turuncuyla ara boşluğu yapıyoruz. Ve ikinci şeklimizde de sadece bir kahve boncukla bitirmiş olduk. Şimdi 2 turuncu boncuk alarak devam ederek birinci şekli de bir kahve ile bitireceğim. Burada ilk iki deseni bitirmiş olduk. Şimdi 9 tane turuncu boncukla devam ediyorum. Bu bizim desenler arasında ya da şekiller arasındaki boncuklarımız.
Ondan sonra da üçüncü ve dördüncü şekillerimize devam edeceğiz. Bu beşinci turuncu boncuğum, 6, 7, 8. boncukla diğer şekillerin üstünü kapattık. Ve 9. boncuktan sonra tekrar bir kahve alıp üçüncü şeklime başlıyorum. Bu şekil 2 kahve ile başlıyor. 2 kahveden sonra 5 tane turuncu boncukla devam ediyorum. 5 turuncu boncukla bu kahvenin önüne gelmiş olacağım. Burada 3 tane kahve boncuk alacağım. Tekrar 5 turuncu boncukla sıraya devam ediyorum. 3 tane kahve boncuğu bu şekilde üçüncü şekilde kullanıyorum.
Arkasından 4 turuncu ve 4 kahve gelecek. 4 turuncuyu tamamladım ve 4 kahveye başlıyorum. Bir turuncu boncuk alıp dördüncü şeklime de yine bir kahveyle başlamış oldum. Şimdi size dördüncü şeklimi göstereyim. Üçüncü şeklimiz de şu arkadaşlar. 3 ve 4. Dördüncü şeklime de başladım. Burada 2 turuncu alarak üçüncü şeklime ulaştım. Şimdi burada şuna dikkat edin. Buradan itibaren 6 tane kahve alıyorum. Bu 6 kahve boncuğun 4 tanesi üçüncü şekle, 2 tanesi de dördüncü şekle ait. Şu turuncu boncuğun üzerine tekrar turuncu boncuk gideceğim için burada bir ara oluşacak. Şurada gördüğünüz ara ve boncuklar birbirine girmemiş olacak. 6 kahve boncuktan sonra bir turuncu boncuk ve 4 kahve boncukla devam ediyorum.
Bir turuncu ve iki kahve boncuk. Bu kahveler dördüncü şeklimizin boncukları arkadaşlar. Devamında bir turuncu ve 3 kahve boncuk alıyorum. Şimdi sırada 2 turuncu var. 2 turuncu ve 2 kahve boncuk alacağım. Bir turuncu, 2 kahve boncukla da üçüncü şeklin boncuklarını alıp 2 turuncu, 2 kahve ile devam ediyorum. Tekrar sırada 2 turuncu var.
Bir kahve ile desenimi bitiriyorum. Şimdi 3 turuncuyla devam edeceğim. Bir kahveyle de dördüncü şeklimizi bitirdik. Böylece başlangıçta gösterdiğim 1, 2, 3 ve 4. şekiller tamamlandı. Artık tekrar bir ara boncuk dönüşü yapacağız. Ondan sonra şeklimize yine aynen devam edeceğiz. Burada kullanacağım boncuk adedi 12 arkadaşlar. 12 boncuk, turuncu boncuk dolaşarak başladığımız noktaya ulaşacağız. 12 boncuk aldım ve tekrar desen yeniden başlıyor. Bir kahve boncukla yeni desenlerime başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hapishane işi leopar desenli bilekliğimizin desenleri bu şekilde oluştu. İsterseniz bunun şekillerini siz istediğiniz gibi değiştirme şansına sahipsiniz. İsterseniz içini biraz daha farklı, daha açık tonda bir sütlü kahve kullanabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Bile yeterli bileklik boyuna ulaştıktan sonra ben içine çelik tel geçiriyorum ve boncuk dolduruyorum ki şu kırılmalar olmasın diye ve kapamalarla tamamlıyorum. Diğer videolarımda bunların nasıl yapıldığı konusunda bilgi vermiştim. Burada tekrarlamama gerek yok. Sadece desenimizin nasıl yapıldığı konusunda bilgi verdim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin diyorum.